Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tayfun füzesinden Fethiye'deki konuşmasında bahsetmesi Yunan basınında geniş yer buldu. Yunan medyası, Erdoğan'ın kendilerini bir kez daha tehdit ettiği başlığında birleşti. Euronews'in Yunanca servisi, Erdoğan'dan Yunanistan'a yeni tehdit başlığına yer verdi. Haberde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan'a bir kez daha sözlü tepki gösterdi, bir gece ansızın gelebiliriz ifadesi kullanıldı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu da komuta kademesine tepkisi nedeniyle eleştirdiği belirtilen Erdoğan'ın şu sözleri aktarıldı. Her gün sınırlarımızı taciz eden Yunanistan'a, Türkiye ve Türk milleti düşmanlarına gösteremediği tepkiyi ordumuzun komutanlarına fütursuzca sergileyen, seviyesizce hakaret eden bir kişi bu ülkenin siyasetçisi olabilir mi? yüz iki yüz kırk yedi adlı internet sitesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kez daha aynı ifadeleri kullandığını yazdı. Erdoğan'ın bu sözlerinin, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Türkiye aleyhindeki açıklamalarından sonra geldiğine dikkat çekildi. Tansiyonu yükselten tarafın Ankara olduğuna dair algı oluşturmaya çalışan Kathimerini, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bir kez daha ülkemizi tehdit etti. Türkiye'nin savunma sanayisine atıfta bulundu ve Yunanistan'ın bundan korktuğunu söyledi, diye yazdı. Erdoğan'ın ilk önce Rize'den test atışının gerçekleştirildiği Tayfun füzesinden bahsederken, şu anda İzmir'de testler yapılıyor ve oradan füze atılmasından korkuyorlar. Ben de onlara, uslu durduğunuz sürece sizinle işimiz yok. Tek yapmanız gereken bu diyorum, dediği belirtildi. Öte yandan Sigmali ve internet sitesi de Erdoğan'ın söz konusu açıklamalarına yer verdi. Bir gece ansızın gelebiliriz ifadesiyle Atina'nın yeniden tehdit edildiği kaydedildi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.